Çıkıyor muyum? Yüzüme gözüme bir şey süreyim mi ya? Hepiniz hoş geldiniz falan. Tamam. Sen şimdi kayda gir, ben hemen geliyorum. Bak bak, eski YouTube'culardan kim kaldı? Hepinize merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma. Bunu ne zaman yapsam duygulanıyorum. Şu da var. Ne bakıyorsun Batıner? Yıllar sonra burada. <laughs> Benim sürekli olarak bunu söylemem. Ben YouTube'u çok özledim ve yavaş yavaş da geri dönüyorum, farkındasınızdır. Bugün de çok güzel bir video ile birlikteyiz. Benim çok sevilen bir serim var arkadaşlar. Instagram kızı olduğumdan sonra da iyi girl olmuştum. Bugün de burada şimdi sizlerle birlikte bir dergi kapağına dergi kızı oluyorum. Nasıl konsept? Bence çok iyi. Çünkü bunu çok seviyorlar değil mi Batıner? Ya lahmacun yiyor arkada ya. Bugün burada bu çekimi gerçekleştiriyoruz ve konseptimiz... Bak gel göstereyim. Arkadaşlar Didem. Hatırlayanlarınız zaten vardır.
Evet, ama bence de olsun.
Benim biliyorsunuz makyajım.
Ayıptır yoksa.
Konseptimiz çiçekler. <laughs> Ya sen saksıyı komple söküp, saksıyı söküp getirmiş. İnanamıyorum. Gerçek çiçek bu arada. Konseptimiz çiçekler. Böyle çok gözünüzde bir şey canlanmadığına eminim ama çekim sırasında göreceksiniz. Çok güzel anlar sizi bekliyor. Hadi gelin makyaja geçelim.
Take a drive out to the country. Look around, breathe the air. Oh, yeah.
Oh.
Evet, hangi look'la başlayalım?
Ee, bembeyaz bir lookla başlayalım dedik. Öyle konuştuk Didem'le birlikte. Üstü böyle güllü, çiçek şeklinde bir üst var. Altına da beyaz bol pantolon giyeceğim. Zaten aslında e, yapacağımız çekimde kıyafetlerden çok makyaj ve böyle saç, yani yüzüm ön planda olacağı için ne giydiğim çok da önemli değil. Ama gene de şıngırdak, hoş geldin.
Koşur koşur geldim.
Şıngır diyor da ayağında galoş var ondan. Gerçekten bana sıcaklar bastı. Ben bir kahve içmeliyim. Bir soğuk kahve.
O zaman tamam peki.
Sana da yapayım, kendime de yapayım. Bir soğuk kahve içelim.
Teşekkürler efendim.
Şipşak. Kahve vakti. Hop. Buzlarımı içine attım. Tankut iyileşsin. Ondan sonra çekeceğiz. <laughs> Gerçekten kurtarıcı. Yani böyle şipşak. Şöyle. Tabii kahveyi nasıl sevdiğinizle alakalı. Ben biraz daha acı olmasını tercih ediyorum. O yüzden azıcık daha ekleyeceğim. İster sütle ister suyla. Yani aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. Bardağın üçte birini doldurmanız yeterli olacaktır. Ben bugün suyla yapmak istiyorum ama suyum yok. Sucum ışık tutuyor. <laughs> Sucum ışık tutuyor. Işın kılıcı gibi. Teşekkürler. Suyumu ekliyorum.
Biraz da arttırmamın hiçbir sakıncası yok gibi geldi bana. Keyfim ve kahyam bunu istediği için bunu yapıyorum. Ama sizin keyfiniz ve kahyanız daha az acı olsun isterse öyle yapın. Oh, bir fırt çek. Gel. Bu arada arkadaşlar çok heyecanlıyım çekim için. Birazdan her yerim çiçek olacak. Bu arada arkadaşlar makyajım bittikten sonra size kombinlerimi de göstereceğim. Kombinler şurada çok dağınık olduğu için Tankut çekmiyor büyük ihtimalle o rezil hallerimi. Ee, stüdyoya geçtiğimizde görüşürüz.
Yeah. Nobody told you this before, but you outshine the sun. The type that I've been looking for.
Oho Batıner'im ya. Bakayım şu makinana. Şşş, esiyor ne? Ulan ne çekimler ya.
Bütçesi sana yazdı.
Canın sağ olsun ben çekerim. Şimdi hazırsak önce dedik ki çiçekleri koymadan önce yüzüme veya tenime önce temiz bir makyajla güzel bir yüz fotoğrafı çekelim. Ondan sonra gerekli detayları ekleyeceğiz zaten. Bu Didem Hanım'ın tavsiyesiydi. Onu dinliyoruz. Teşekkürler.
Ayağında ne var? Çorap. Tamam.
Ayağımda hiçbir şey yok.
Be a lovely place. Sometimes it brings out the worst in us. But when I see your pretty face, it all fades away.
Cemre'ye.
Yeah. Let me climb up your mountains. Let me search through your valleys. I got my eyes wide open, baby, don't hide. Baby, keep the lights on. Baby, keep the lights on. Can we keep the lights on? I wanna see you. Baby, keep the lights on. Baby, keep the lights on. Can we keep the lights on? I wanna see you. I wanna
Yani şu ana kadarki kısmı zaten izlediler büyük ihtimalle. Aşırı iyi geçiyor. Şu an yüzümde çiçekler açtı. Umarım bir gün hepinizin yüzünde çiçekler <laughs> açar. Şakalarımla yola devam ediyorum arkadaşlar. Tipsiz mikrofon elimde görüyorsunuz. Bunu bir saçıma taktığım bir bir tane.
Değil mikrofon.
Hazırız.
Bir baksana şuna bir. Tipsiz mi? Tipsiz.
Ay.
Kız ne oluyor ne?
Tekrar tekrar düşüyor sandım.
Hiçbir şey tekrar.
Benim post attığım fotoğrafı Twitter'a atıp Cemre Solmaz'dan iddialı pozlar yazmışlar. O sırada ben
Can we keep the lights on?
I wanna see you. Can we keep the lights on? Baby, keep the lights on. Can we keep the lights on? I wanna see you.
Kıyafetimi ters giydiğim için arkadaşlar sizinle böyle konuşuyorum şu anda. Ama dur, şu açıdan makyajım güzel gözüküyor. Böyle döneyim konuşayım. Yani şu an montajda ne durumdasınız, ne kadar izlediniz inanın bilmiyorum. Ama her şey çok keyifli geçiyor. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Sadece kahvemdeki buzlar eridi. Şimdi içine yeni buzlarımı atıp tekrardan içmeye devam edeceğim. Çünkü yorgunluğa birebir. Bu arada şimdiki kombinimde kahverengi tonlarında giyeceğim. Bakalım güzel bir şeyler olacak. Bak bu çiçekleri kullanacağız böyle. Turuncu turuncu. Asaletin fakir ruhumla kıyaslanamaz. <laughs> Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. <laughs> Hiçbiriniz güzel. Bu şarkıyı ezbere biliyorum ama söylemeye çok utanıyorum ya. Hep böyle oluyor.
I don't wanna be crazy no more. Every time I think you're gonna walk out of my door, I start to jump to the conclusion you don't love me no more. Babe, give me something to work with. Can you just reassure me?
Soğuk yiyorum yerden var ya. Hmm. Hazırlaması çok kolay olduğu için şipşak hep kahvem elimin altında yani. Bu olayı çok seviyorum.
Disguised as strength.
Hmm. Hmm. Çok iyi.
Sabotage my love, cause of my own pain. Ain't no one's coming.
Şöyle tekli de bir şeyimiz var.
Oha, çok tatlıymış gerçekten. Peki arkadaşlar size sormak istiyorum. Saksı elimde duruyor. <laughs> Saksıyla mı olayım? Yoksa saksısız mı olayım? Mesela saksıyı şöyle tuttuğumu düşün bak. Siz şuraya çiçeğin dibine koyuyorum ki benimle birlikte kalın diye. Mesela hemen bakalım görüntüye. Oylamaya sunuyorum. Çok saksıyı görmeden şöyle görsek. Hani
Evet, çok güzel.
baksana showing.
Ya çok iyi, çok iyi. Biraz daha yakın görünebilir. Elini daha estetik yap.
Kız şov yap. Elimi daha estetik yapayım. <laughs> Böyle. Of ya, kötü şaka ustası gibiyim gerçekten.
Çiçekleri.
Çok eğmeden, böyle çok eğmeden biraz çapraz.
Şöyle tutayım bunu. Tutmak yalnız bendeki Türkçe.
Tutma. Daha çapraz, böyle çok yan değil.
Ay. O zaman su nasıl peki? Su elbiseler falan. Kafama koysam.
Çok iyi.
Baksana.
OBSESSO yazısından dolayı şu an bu daha iyi.
Çok daha iyi. Aynen, çok daha iyi.
Tamam.
Bu, bu çok...
Hem YouTube videosundayız, hem fotoğraf çekiyoruz. Daha önce iyi girl oldum yaptık, Instagram kızı olduk yaptık. Şimdi de bir dergi kapağı kızı oldum tarzında bir video yapıyoruz. Güzel fotoğraflar var. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Evet.
Tabii az önceki makyajımız o kadar iddialıydı ki.
Evet, şu an bu çok soft geldi gözüme, normal.
Soft gelecek gözümüze. Çekmeyi unuttun sanki sen.
Ne?
YouTube çekmeyi. Artık bıraktın artık YouTube çekmeyi.
Niye?
Klip falan çekiyorsun artık.
Evet de. Ne farkı var ki?
Peki peki. Bence okey. Bence de okey.
Saçı hemen hızlıca ıslatıyorum. Sandalyeyi değiştiriyorum.
O diyor ki su alayım, tarak alayım. Ben de bir kahve alayım. <laughs> Ding dong. Teşekkürler.
Nasılız?
Bence okeyiz.
Bence de okey. Yani öndeki formunu genel bozmadık.
O zaman su.
O zaman
Let's go. Bana bak ama. Selim Bey'in son dokunuşu. <laughs> Çok iyi. Bunlar çok iyi. Baksana şuna.
güzel akıl ettin bu arada.
Islak saç da mantıklı oldu bu arada. Çok güzeller.
Çok güzel.
Çok güzeller. Bayıldığım fotolar serisi.
Çok tatlı.
Islat beni Didem birazcık.
<laughs>
Birazcık.
Herhalde. Ay bir şey söyleyeceğim var ya, şu makyaj nasıl, şu an nasıl gözüküyor mesela? Aynı orada gördüğümüzü görüyor musun kanka sen? Değil mi? Aynısını mı görüyorsun mesela? Çok heyecanlıyım. Oha. Şaka mı bu pizza? Oha, şaka mı? Sufle de mi söylediniz? <gasps> Canım ekip arkadaşlarım. Çok şanslıyım. Hepsini açayım mı? Bunu da açayım. Hepsini açayım. O zaman neyi kutluyoruz? Neyli pizza seversiniz en çok?
Ben ee, sarımsak sucuk mesela onu çok seviyorum.
Ben de... Didem! Didem!
Ya şampanya sonraydı.
Didem! Sonra patlatacaktık.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Kız ne çok özürü. Biz özür dileriz koladan falan. Arkadaşlar şu anda final look'undayız. Ee, sırtımda bir çalışmalar söz konusu. Yani çekmiştir zaten büyük ihtimalle. Görmüşsünüzdür de. İnanılmaz bir şey. Ben hala görmedim daha sırtımı. Oha, çok güzel duruyor.
Çok güzel. Değil mi?
Evet.
Yeterli mi sence?
Yeterli. Yok yok yeterli canım.
Arttıralım mı? Bence de yeterli. Yanımıza o zaman çiçekleri alalım, yapıştırıcıyı alalım. Başlayalım mı?
O zaman hadi stüdyoya gidip son çekimimizi yapalım. Sonra da bir kahve patlatırız. <laughs> Benim kahve bağımlılığı şaka mı? Hadi gidelim. Yiyeceğim ya. Allah'ım ya. Ya içeceğim de olabilir gerçi. İçeceğim sonuçta. <laughs> Bu arada bayağı iyi çıkmış. Al beni billboard'a koy. Öyle bir olay. Ben demedim.
Bununla çekelim mi?
Bununla mı? Bunda hiçbir şey yok ama istiyorsan bir tane şöyle yüz vesikalık.
Bir iki tane çekelim.
Ben asla paydos veremiyorum. Bu arada sırtım hala duruyor.
Aa, çıkarsaydık onları.
Hayır çıkarmayacağım. Ben artık çiçek kadınım. Öyle yaşıyorum. Ve o zaman bu çekimin de sonuna geldik. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Paydos arkadaşlar. Burada bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bye. Bir sonraki videoyu bekleyin. Bunlar çok iyi. Baksana şuna.